Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Gene sabahın körü postalarıma antrenman veriyorum arkadaşlar erkeklere. Bakınız vallahi bir kırmızı geldi. Bilmiyorum ama kuşları içeri alamadım arkadaşlar. Gel. Gel. Erkekler deliriyor. Kırmızıya bakın beyler. Ay iniyor. Vallahi indi beyler. Abo. Dişi herhalde, benim erkeklere bakın beyler ya. İşte bütün şeyi mahvetti şimdi. Gel. Gel. Vallahi billahi erkeklere bakın beyler. Görüyor musunuz? Yandı gülüm keten helva. Gel. Bence dünkü kırmızı vardı ya arkadaşlar. Hani yavru dün müydü? İki gün önce vallahi tam hatırlamıyorum. O kırmızı bence yavruların içine gelen. Gel. Bakınız erkek gitti peşine vallahi. Evet. Sabahın köründe erkeklerin antrenmanına başladım arkadaşlar. Fazla bağıramıyorum. Millet daha uyuyor bence. Gel. Vallahi aldı götürdü onu. Daha doğrusu benim erkek peşinden gitti. Görünmüyor çatının üstünde. Bu arada yavruların şöyle kümesine daha bakın arkadaşlar. Hiç daha temizlik memizlik yok. Şöyle bir dışkılarına bakalım dostlarım. Görüyor musunuz? Maşallah. Durumlar iyi ama işte ince tüy olunca biraz e, sıkıntı oluyor. Kırmızı gitti herhalde arkadaşlar veya bilmiyorum, benim erkekler burada olduğuna göre. Sabahın köründe artık her taraftan kuş gelmeye başlıyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi yarışlar e, veya antrenmanlar şimdi tam gaz herkes başladı ya. O yüzden gel. Kim bilir bizim elli numara ne oldu arkadaşlar? O da böyle bir yere indi mi yoksa başına bir iş. Aha kırmızı geliyor beyler. Oradaymış ya. Vallahi bizim deli tutuldu ona. Beyler bizim deliyi görüyor musunuz? Kuşun kanadında bir problem var gibi. Gel. Geçen senenin görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ama benim erkeklere bakın arkadaşlar ya. Gel gel. İnanın bana tutma taraftarı değilim ama niye biliyor musunuz? Benim erkekleri mahvedecek. Gel. Deliye bakın arkadaşlar. Gitti vallahi kırmızıya taktı. Ayağında numarası var adamın. Görüyor musunuz? Deli, psikopat. Gel.
Gel, gel. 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 Deli bırak da gelsin bir kuşu. İşte arkadaşlar hafta içi böyle olduğu zaman hafta sonu e, hani dişi görmüyorlar ya bunlar hiç. Hafta sonu problem yaratıyor işte arkadaşlar. Gel. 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 Vallahi bizim deli ya, tam deli ya. Buldu tabi. Kırmızı bir dişi. Gel. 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 Evet arkadaşlar, hayvan ya bu bu şeyden kalma. Siz aklıma getirin hani ya antrenman yarışından ya da adam ev antrenmanından, yani uzak salımından kalma bir kuş. Şimdi ben gel. Come on. Arkadaşlar ben de kaçakçı oldum. Kümese girmeden bakınız ayağında telefon numarası var. Böyle bir kırmızı yakaladık gene. Göze bakın beyler. Ya bizim deli, deli tam deli arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar. Şimdi sahibini arayacağım. Ayağında numarası da var zaten. Numarası olmasa da bulurum. Bakalım kuş görüyorsunuz Hollanda iki bin yirmi iki dostlarım. Bu arada yavruların antrenmanlarını görüyorsunuz. Dostlar on beş on altı tanesini havaya kaldırmaya başladık. Ee, gerisi de kalkacaktır. Ee, tabii şimdi burada kümes üzerinde kuşlar olduğu zaman e, yarısı kalkmıyor ya. O zaman iyi oluyor arkadaşlar. Niye iyi oluyor? E, havaya yükselenler buradan pırıltı yaptığı zaman en azından şu çevreyi öğreniyorlar. Ee, yani daha hiçbir şey için geç değil arkadaşlar. Ee, dediğim gibi kendi hallerine bırakıyorum. Çünkü e, ne olacak? Kendi kendilerine uçmaları lazım. Benim zorumla değil. Bakınız dostlar. Yakaladığımız kuşları ne yapıyoruz? Şurada hemen üstten arkadaşlar sandığın içine bakın, yemim var orada. Bakın seyredin. Burada besliyorum. Bu sandık sadece yabancı kuşlar için arkadaşlar. Diğer sandıklarım şeyde, dernekte o gün ee, neydi o? Antrenman yarışına götürdüğümüzde kaldı. Evet dostlarım bakınız. Teminki delinin yavruları. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Millet posta kuşuna e, taklacı büyüttürür. Biz taklacı kuşlarımıza posta büyüttürüyoruz ama maşallah yani şöyle bir şey olsun derler ya, e, taklacı başka kuş büyütemez diye. Şöyle bir bakın. Aynı yani bir posta büyütse aynı bu Ela da büyütür yani. Şimdi sevgili dostlarım buraya gelelim. Bu yavrunun bir tanesi ufak kalıyor arkadaşlar. Bakacağız duruma göre. Ee, şöyle aşağıya gelelim.
Arkadaşlar bakınız ne oldular. Görüyor musunuz kırmızının yavruları? He? Tam bir şeker oldular. Ben bunca senedir kuş besliyorum arkadaşlar. Hiçbir e, kırmızı yavrum kendi kümesimden çıkmadı veya almadım. Çünkü benim soyum biliyorsunuz saz kanatla neydi arkadaşlar? Gök çakmaklı. Aslında saz kanat gök yani benim soyum. Ee, diğerlerini sonradan, yani çakmaklarımı sonradan dipifeyinden falan kattık. Bu arada e, şunu kapatalım. Görüyorsunuz değil mi? Sevgili dostlarım. Bakınız yavruları e, şu anda salmıyorum. Akşama doğru salıyorum. Daha sabahın körü. Çünkü bunlar e, şu anda kar, bakınız kursaklarına da akşamdan kalma yem var. Arkadaşlar dinlemezler. Akşam salıyorum ki hem içeri alması kolay olsun. Hem de arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, söz dinlettiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bakınız millet herkes uyuyor burada. Burada şimdi salsam da çağırırken arkadaşlar yem kutusunu salladım, bütün millete rahatsızlık veriyor. Yani oturduğum yer böyle bir yer arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkacağım sandalye üstüne. Şöyle bir gösterelim beyler. Görüyor musunuz bahçeleri? Kümes burada. Yan taraflara bakın. Yani buraya bakınız, etrafımda komple ev arkadaşlar. Yani posta kuşuna e, uzaktan gelirken indirmek veya yarıştan gelirken indirmek bile sıkıntı oluyor dostlarım. Ama biz buraya oyun kuşu indirmeye çalışıyoruz. Bakınız. Gel bakayım. Gel. Yavruları şöyle yakından bir çekeyim dostlarım. Bakınız onlar beni gördükçe, buraya geldikçe ben salacağım sanıyor. Ee, o yüzden ama daha erken. Şöyle bakınız. elli numaramız hala yok merak edenler için. Bu arada yüzüklerimizin kablosu e, yani şeyine bakın. Takıldığı kablo. Hiçbir tane e, yüzüğümüz kalmadı dostlar. Bakalım arkadaşlar. E, bu videoyu belki sırf kaçak geldi diye çektim size. E, dişi yani şeyden e, bence antrenman yarışından kalma bu. Çünkü hemen geldi, çok acıkmış, hala yemiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Birazdan ne yapacağız? Sahibini arayacağım. Ee, o, ne derse onu yapacağım arkadaşlar. İster e, sal desin, ister gelip alıyorum desin. Nereden geldiğine bakarız. Bununla, bunu da e, yorumlarda bildiririm arkadaşlar. Şu anda durum böyle. Ee, bakalım. Şimdi sabah sabah bunları salmayacağıma göre taklacı da salamam. Çünkü onlara çok çatır çatır ses yapıyor biliyorsunuz burada arkadaşlar. Yani millete biraz saygımız olması lazım. Daha sabahın körü. Hava bugün biraz iyi.
Ee, dernek bu sefer gene kuşları götürüyor arkadaşlar, ekeleri. Ama ben vermeyeceğim. Ben çünkü biliyorsunuz yüz kilometreye verdim zaten. Ee, bakalım durumları ne gösterecek dostlar. Ee, bugün de böyle bir video oldu. Yani bugün derken belki akşama yavruların videosu da yetişir dostlarım. Ama önce e, şu kırmızıyı e, göstermek istedim size. Yakaladık gördünüz kümesin üzerine. İçeri girmesini istemiyorum çünkü e, ayağında veya şimdi suya gider. Ayağında e, bakteri makteri veya ağzında bakteri. Bir de erkeklerin düzenini bozuyor. Görüyorsunuz değil mi? Erkekler bayağı uçtu. Yani onlarla beraber geldi. E, deli bizim takıldı hemen peşine. Buldu kırmızı e, dişiyi. Evet dostlar, bu böyle olsun. on dakikalık bir video olsun. Ee, inşallah akşama yavruların videosu e, yetişir. Ben bunu çekeyim, sabahtan atayım size. Bakalım duruma göre seyredersiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz daha yeni yeni güneş açıyor. Yani ben sabahın köründe kalktım. Erkeklerin antrenmanını verdim arkadaşlar. Ee, birazdan da dişilerinkini veririz. Sonra akşama gene devam arkadaşlar. Bu iş böyle. Ee, görüşmek ümidiyle seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım e, beğenirsiniz. Eğer yavruların videosunu çekersem de arkadaşlar onu da akşama atmaya çalışırım. Hepinize selamlar, saygılar, e, hayırlı günler diliyorum. E, lütfen desteğinizi her zaman olduğu gibi eksik etmeyin. Ne diyorduk biz? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.